Karpuzluyu ben çok sevmiştim. İyi ki fazla.
Kaç kişi?
Kaç parça oldu?
Böreği nasıl yapsak ki börek
Say bakalım.
Ayşe şunun ağzını biraz tutayım.
Sen sayı saymayı bilirsin.
Sen say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Ama şöyle tek tek sayman lazım.
11, 12, 13, 14, 15, 15.
Şu yanlara bir su vursan Ayşe.
Peki çatal neden aldın?
Şöyle surat tutuyor ya.
Ya 15 mi? Ya bazıları yemem ya.
Falan oldu neden alacaksın dedim.
Hadi annem bana börek, bana börek.
Ya bir dakika annem bir dur, şu böreği ben nasıl yapacağım? Bir dakika dur, börek.
Aa, su böreği mi bu?
En sevdiğim. Ben bir tane.
Benim de.
Ay
Hemen ilk önce bana koy lütfen.
Tamam.
seviyor musun?
Sonra bana.
Ben Ben
Şöyle sana
Ben gözükmüyorum.
Dondum çocuğuna ekstra double.
Şu şeye de verin önce amcama.
Yeah.
Bana da.
Neden?
Nere?
Çocukları dedim zaten.
Bana şimdi pasta.
Anneciğim.
İki tabak
Bir dakika dur, bir dakika.
Çocuklar yavaş.
Yaladım.
Yavaş.
Yavaş yavaş herkes yiyecek.
Sabırlıdır. Yaladım.
Bak ben de bardaklarınızı tek tek şuradan doldurayım ben de.
Bir tane de pasta.
Benim
Çok fazla dolmadan şöyle.
Yok ben istemiyorum. Pasta. Koydu hop geri gitti.
Tamam. Bir tane çatallar nerede?
Ben arkandayım.
Çatallar burada ya.
Pasta. Pasta.
Ama
Pasta.
tabaklar mı olacak?
Abla. Pasta.
Hangi tabaklar?
Şu tabak benim.
Tabaklar onların zaten, onlara vereceksin.
Börek arkadaşlarım. Pasta. Ama onlar da Yasin
bıçak da var, verebilirim ama
Ha, bıçak.
tabağını al.
çatal getir oradan.
Pasta. Hayır baklava. Pasta.
Eylem teyze sen hani oğluma bir koy.
Hadi git oradan tabağını al. Bana 4 tane baklava. Bana
Ama masaya gidin oturun. Ha. Fazla Eylem sen
abla
Ben de
onu bir daha şey yap kızım ya.
bana 4 tane baklava.
Yarı şey yap.
Orası bizim.
Öyle çok
Abla
Orası bizim.
sıkıntı olur.
bana 4 tane baklava ve pasta.
Bunda sana.
Bebişim bir daha şey yapalım.
Pasta.
Yapacağız yapacağız. Dur.
Pasta.
Ha. Onlar ha, yapacağız.
Gelin. Ben de alabilir miyim?
Bir daha koyalım.
Abla.
Selim.
Seninkini koyalım mı?
Ne? Eray Selim gelin.
Canım koy şöyle tabağını.
Neredesin? Şurada bir tane tabak var.
Yavaş yavaş. Tamam.
Nereye?
Sırayla.
Gel sıcacık. Gelin. Bir tane biz masaya oturacağız.
Tabağını alan bardağını da verin.
Şuraya geçin.
Siz geçin şöyle.
Ben.
Şu bardakları.
Gelin bir de bardaklarınızı da alın.
Gel Selim.
Yasin büyük tabak alsın. Şu bardakları ben bir şey yapayım da öyle daha rahat.
Ay dur sen de çiğ köftem düştü.
Annem
He?
Ben
dikkat et biraz.
Ama
baklava da
Nereye gitti bu?
Selim.
istiyorum.
Yediğiniz olur mu size?
Ondan alın gelin.
Dur anneciğim bir saniye canım.
Buraya da baklava koyabiliriz aslında.
Anne böreğim düştü böreğim.
Eylem efendim.
Abla baklava.
Tamam anneciğim.
Kıvanç hepsini elleme.
Tamam veririm ben.
2 tane aldık.
Özlem baklava istiyorsun.
Anne su böreği koy. Gel Eray.
Dur.
Ben baklava da alacağım. Su böreğim düştü.
Çocuklar bardaklarınızı da alın.
Yok bende bardak var.
Yok içine şey doldurdum.
Ben de.
İçecek doldurdum.
Tabak neden istiyorsun?
Doldur bardağını.
Ama herkes de 3-4 tane olmaz. İkişer tane şey.
Gerek yok öyle bir şey yani.
Herkese ondan sonra kalırsa vereceğim yine.
İki de alayım.
Tamam şöyle azar azar koyalım.
Ben de karpuz
Dökülmesin içeceğine ekleriz.
Şey baklava.
Karpuz Baklava lütfen
Hadi oturun yiyin oğlum.
Ben de bizim tabaklarımız sadece değişik değil çiğ.
hiç yemedim ben.
Ben de baklava, sen de çiğ köfte olması.
Ben Selim'de.
Canım çatalın mı senin?
Eylem onları yarı yarıya böl kızım.
Ben çiğ köfte miyim, bana baklavayı öyle koyalım olur mu?
Sen börek falan alır mısın? Yok ben
Tamam.
Abla bir de pasta alacağım.
Ha, limon mu istiyorsun?
Tamam vereceğim.
Ben Lipton Ice Tea'nin karpuzlusundan.
Kuzucuğum bak bu karpuzu alabilirsin Eraycığım. Hangisi limonlu?
Şimdilik siz şey yapın. Heh.
Şey, bana bir tane koyun.
Şu mu limonlu?
Çatal var mı?
Ben Yomel Ice istiyorum.
Bir tane daha.
Tamam, teşekkür
Bak bu karpuzlu, bu
Hadi
ederim.
limonlu.
bakalım.
Hangisini istiyorsun?
Hadi siz şöyle. Heh.
Yomel Ice.
Onlardan da alın. Siz uçuyorsunuz.
Normal ice.
Şöyle bir sakinleşsin. Hadi bakalım. Limon.
Çocuklar bitti mi?
Yomel Ice limonlu değil mi?
Hangisini istiyorsun? Çatal var, çatal.
Yani limon olur, karpuz olur, şeftali olur. Ay kuzucuğum bir saniye oğlum.
Dur bebişim bir çatal.
Ya keşke kafasını.
Al abi.
Kanka.
Bir şey.
Normal Lipton. Çiğ köfte alacağım.
Aa sen susadın mı?
Ceren kafayı alabilir miyim?
Orası, burası bizim, oraya geç.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi sizin şeyiniz bitiyor.
Tamam.
Hadi bakalım.
Durun bakalım.
İçecekleriniz var mı? İçecekleri ben alayım.
Tamam sen onu bir iç, ben sana vereceğim, tamam mı?
Biliyorum ben.
Selim sen de istersen onların yanında mı oturacaksın?
Ne burada?
Ha?
Ama orada daha iyi olmaz mı arkadaşlarınla eğlenirsin?
Su böreği burada hala.
Tamam bir şey olmaz anneciğim. Onu alırız sonra.
Alırız tamam, biz onu alırız.
Hadi.
Siz üstüne basmayın onu.
Lan.
Tamam, büyükleri de hazırlayalım mı?
Evet hadi şey yapalım.
Şurada tabak.
Bu da yanımda.
Ya sen ay bir dakika annem be.
En güzeli bu.
Lemon da. Baba sen şunu al.
Bir yandan da gülüyor.
Yavuş.
Sen onlara koydun mu meyvesini?
Kuzum. Ha verdim verdim.
Aa iyi Allah razı olsun. Tamam.
Alan gitti meyvesi.
Tamam anneciğim.
Hep galiba o limonlu, bilmiyorum.
Bıçak var mı?
Sen iç tadına bak. Eğer limonlu değilse ayır kenara anneciğim. Belki
Hadi kızım. Ha, hadi.
Sen iç bak bu karpuzlu. Çok güzel.
Karpuz.
Karpuzlu çatal var mı? Çatal. Şöyle birer birer çatal Börek ben yemeyeceğim.
Aşkım sen bunu al. Yanına köfteni de al. Neden?
Şöyle o zaman şuradan babamı şuradan bir göndereyim de.
Alper geliyor Alper. Alper. Alper değil mi şu oğlan? Alper.
Tamam.